Burası futbolun şehri Trabzon. Bu şehirde bordo sesinin karşılığı
Mavi.
Mavi.
Mavi. Mavi. Mavi.
mavidir. Bu şehirde hangi takımlısın sorusunun tek yanıtı
Trabzonspor.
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 Trabzonspor'dur. Bu şehirde gazete ilk arka sayfadan okunur. Bu şehirde Trabzonspor konuşuluyorsa birbirini tanımak ya da tanımamak anlam ifade etmez. Yan masadakiler bile Trabzonspor muhabbetine ortak olur. Ha bu arada umudumuzun kırıldığını sananlar, size bir sır. Trabzonlunun umudunun bittiği yerde inadı başlar.